Eşit hacim bölmeli X cismi bir bölmesi batacak şekilde su içinde dengededir. İpte oluşan gerilim cismin ağırlığının iki katıdır. Kap M seviyesine kadar su ile doldurulsaydı ipte oluşan gerilim cismin ağırlığının kaç katı olurdu? X cisminin ağırlığına G diyelim. Uygulanan kaldırma kuvvetine de F K diyelim. Bu durumda F K eşittir G artı T olacaktır. F K V çarpı her bir hacmine, her bir bölmesinin hacmine V dersem V çarpı D sıvı kadar olur. E, G artı ipteki gerilme kuvveti de cismin ağırlığının iki katı demiş soruda. Dolayısıyla V çarpı D sıvı eşittir üç G olur. M seviyesine kadar sıvı ile doldurulursa bu durumda kaldırma kuvveti eşittir ağırlık artı T'den. Kaldırma kuvveti üç V çarpı D sıvı olur. E, G artı T. üç V çarpı D sıvı dokuz G'ye eşit olur. Eşittir G artı T. T buradan sekiz G bulunur. Doğru cevap D seçeneği olur.